Başkanım, bizlere birliğinizde yapmış olduğunuz çalışmalardan bahseder misiniz?
Şimdi Yenişehir denildiğinde akla ilk önce tarım gelmekte ve hayvancılık gelmekte. Yenişehir günlük yaklaşık 230 ton günlük süt üretimiyle Güney Marmara'da en fazla süt üreten ilçeler arasında yer almakta. Biz de Süt Üretici Birliği olarak üreticinin üretmiş olduğu bu sütleri en kaliteli şekilde ve en iyi fiyatlarla pazarlanmasını sağlamak ve tüketiciye sunulmasını sağlamak amaçlı organizasyonlar yaparız. Süt Üretici Birliği kurulduktan sonra bildiğiniz gibi daha önceden sıcak süt satışları gerçekleşiyordu. Süt Üretici Birlikleri kurulmasıyla birlikte Türkiye'de ilk defa soğuk zinciri Yenişehir'de başlattık ve bu proje tutmasıyla birlikte şu anda Yenişehir'de sıcak süt satışı yok. Tüm köylerin sütleri soğutulmuş olarak bütün köylerimize soğutma tankı ve jeneratörlerimizi vererek sütün kalitesini arttırılması sağlandı. Bu da sütün daha iyi fiyata satılmasını ve tüketiciye de kaliteli süt sunulması sağlanmış oldu.